Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Türkçe ders kitabı yetmiş ve yetmiş birinci sayfaları işleyeceğiz. Mustafa Kemal'den konuştuk. Bir nine söyledi, anlatması güçtür oğul. Bir kara duman sarmıştı yurdumuzu, dört koldan hain düşman sürüleri. Dört koldan vahşet, keder ama yitirmedik umudumuzu. Biliyorduk mavi gökyüzü kahraman bir gün gelecekti. Bir dede söyledi, gelecekti ne demek geldi. Bir cemre düştü yurdumuzun üstüne, ısındı damarlarımızda kan. Gayri Mustafa Kemal denen kahraman, öl dese ölecektik. Samsun'da doğan bir ırmak gibi köpüre köpüre Akdeniz'e dökülecektik. Bir genç söyledi, gerçi atam biz görmedik seni, gerçi seninle birlikte savaşmadık. Biz ki her şeyi hazır bulduk sizden, bir rahat ömür yaşadık ve yaşamaktayız. Şiirin birinci bölümünde geçiş ve bağlantı ifadesinin bulunduğu dizeyi bularak aşağıya yazınız. Bir nine söyledi konuya geçiş dizesidir. Ama yitirmedik umudumuzu geçiş dizesi. Bir dede söyledi gelecekti ne demek geldi geçiş dizesidir. Şiirin ikinci bölümünde yer alan bir cemre düştü yurdumuzun üstüne ifadesiyle şair neyi anlatmak istemiştir? Bir cemre düştü yurdumuza, yurdumuzun üstüne ifadesiyle şair baharın gelişine işaret eder. Yurdumuza cemre düşmesi ifadesiyle de Mustafa Kemal'in gelmesinin arasında bir benzerlik kurulmuştur. Şiirin üçüncü bölümünde konuşan genç aşağıdaki değerlerden hangisine vurgu yapmaktadır? A. Dürüstlük, B. Vefa, C. Azim, D. İyimseverlik, B şıkkı vefaya. Siz de bu örneklerden hareketle şiirden kesinlikle çıkarılmayacak bir yargıyı aşağıya yazarak nedenini açıklayınız. Yurdu kurtarmak için hiçbir şey yapılmayacak yargısı çıkarılamaz. Şiirde yer alan Mustafa Kemal denen kahraman öl dese ölecektik dizesi bunu bize göstermektedir. Bu şiiri siz yazmış olsaydınız şiirinize hangi başlığı koyardınız? Atatürk'le özgürlüğe, milli mücadele, bağımsızlık için Mustafa Kemaller ölmez gibi başlıklara örnek olarak verebilirdim. Okuduğunuz şiirin size vermek istediği duygu ve düşünceleri açıklayınız. Mustafa Kemal'in ölmeyeceği ve Mustafa Kemal'in gösterdiği hedeflerde bu ülkenin nasıl ayakta kalacağından bahsedilmektedir. Düzenli çalışmayan insanların en büyük sorunu işlerini zamanında bitirememeleridir. Sürekli zaman darlığından şikayet eden bu insanlar en küçük ve basit işlerini bile iğneyle kuyu kazmaya benzetirler. Oysa düzenli insanlar için durum hiç de bu kadar zor değildir. Onlar hedeflerini belirlerler, planlarını yaparlar ve bütün işlerini zamanında bitirerek başarılarının keyfini çıkarırlar.
Metinde çok zor bir iş yapmak anlamında kullanılan deyimi aşağıya yazınız. İğneyle kuyu kazmak, çok zor bir iş yapmak. Bu metne göre aşağıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Düzenli çalışmayan insanlar her zaman başarısız olurlar. Doğru. Bu metinde düzenli çalışan insanlarla düzensiz çalış düzenli çalışan insanlarla düzensiz çalışan insanlar karşılaştırılmıştır. Doğru. Düzenli çalışan insanların zaman sorunu yoktur. Doğru. Başarıya ulaşmak için plan yapmak gerekli değildir. Yanlış. İşlerinizi zamanında bitirirseniz güzel duygular yaşayabilirsiniz. Doğru. Hedef belirlemek başarıya giden yoldaki ilk adımdır. Doğru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme veya abartma sanatları bir arada kullanılmıştır? A. Bir of çeksem karşıdaki dağlar yıkılır. B. Dağ gibi çamaşırları ütülemek beni öldürdü. C. Elma yanaklı bir çocuktu. D. Tavşan üzüntüden boynu büktü. B şıkkı dağ gibi çamaşırları ütülemek beni öldürdü. Doğru cevap. Sinemamız son yıllarda dünya sineması ile yarışır hale geldi. Filmlerimiz tüm dünyada büyük beğeni ile izleniyor. Yeni sinema teknikleri sayesinde bambaşka dünyaları seyretme olanağı buluyoruz. Bu başarıda oyuncularımızın yeteneğinin büyük bir payı var kuşkusuz. Yukarıdaki metinde numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? A bir, B iki, C üç, D dört. C şıkkı üç doğru cevap. Herkes evine çekilmiş son sobaların başında uzun bir kış gecesine hazırlanıyordu. Sokaktan geçen arabalar da artık seyrekleşmişti. Akşama doğru açılan hava gecenin çok soğuk geçeceğinin belirtisiydi. Bu metnin başındaki boşluğa metnin anlam bütünlüğüne göre aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? A. Sabaha doğru sokağın hareketi artmıştı. B. Sokakta beklenen kalabalık toplanmıştı. C. Sokağın bu havada tenhalaşması ilginçti. D. Akşam olunca sokakta kimse kalmamıştı. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdakilerin hangisinde cümlelerin anlamı yay ayraç içerisindeki açıklamayla örtüşmez? A. Konuyu açıklamak üzere söz almak istedi. Neden sonuç? B. Düzenli çalıştığı için başarılı oldu. Neden sonuç? C. Otobüse binmek için durakta bekliyorlar. Amaç sonuç. Vatanımızı yükseltmek için çalışmaya hazırız. Amaç sonuç. A şıkkı doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.